Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yanımda Berk var. Biliyorum son yorumlarda dediniz ki Pelin abla birazcık da seni görelim ama <laughs> şaka.
Bir şey öyle bir şey.
Dediler ki siz iki elmanın yarısı yarım olmazsınız dediler. Dediler ki
Bu arada hayır, elma değil. Biz olayı birazcık geliştirdik. Biz avokadonun ben çekirdekli kesilmiş yarısı, o da çekirdeksiz kesilmiş diğer yarısı. Burada komik olan ne var? Bunun dövmesini yaptırmayacak mıyız?
<laughs> evet.
Evet.
Peki bugünkü videoda ne yapacağız? Berk ne yapacağız?
O TikTok'taki o ilginç yemekleri deneyeceğiz ve e, malzemelerimizin hepsi şurada hazır.
TikTok'ta. Evet. Üşendiğiniz şeyler vardı ya arkadaşlar. O hep üşendiğiniz, sürekli görüp canınızın çektiği.
Böyle onu dökmüş, bunu koymuş, onu etmiş olan tadı acaba nasıl? Ama işte üşeniyorsunuz ya.
Biz bugün onları sizin için deneyeceğiz. Eğer güzelse siz de evde denersiniz. Hepsi zaten güzel, basit, pratik şeyler. O zaman videoyu hiç uzatmadan geçiyorum. Ama bundan önce bana abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın.
Arkadaşlar bu arada ciddiyim. Pelin'le benim de izlenmelerime, istatistiklerime bakıyorum. Video izliyorsunuz, abone olmadan çıkıp gidiyorsunuz diyor. Ayıp değil mi lan? <laughs> yüzde seksen dokuz ne oğlum? Ayıp ayıp.
<laughs>
Bir abone olun ya. Bir, bir tuşa basacaksın. Şu an benim için abone ola bastınız. Hem Pelin'in kanalına hem de aşağıdan Berk'in kanalına abone olmayı unutmayın. O zaman
O zaman videoya başlayalım.
arkadaşlar ananı.
Berk yani. <laughs>
Şimdi orada bir sürü seçeneğimiz vardı. Pelin önceden konuşmuştuk. Ben önce bunları yapmak istedim. Burada bir adet lime limonumuz var. Bir de yanında üzümlerimiz var. Tombul tombul ikiye ayırabileceğimiz. Evet, nedir bunlar?
Peki bunu ne yapacağız? Şimdi hepinizin bildiği, bak şuraya bir çıkartma gelsin çünkü o jelibonu bulamadım. Sour Patch diye bir tane ekşili tatlılı bir jelibon var. Bu jelibonun sağlıklı hali. Üzümleri yarıya kesip üstüne limon döktüğümüz zaman aynı o jelibonun tadı oluyormuş. Tam yarıya böl.
Ha, bunları yıkadın mı?
Hı hı.
Böyle mi dik mi?
Böyle.
Pardon, bu yatay oluyor, bu dik oluyor. Ha, böyle.
Hayır, hayır, diğer türlü. Evet, evet. Kes böyle. Ha.
Şu çekirdeği çıkarsana. Aa! Çekirdekleri de ikiye böldüm bu arada. Bu kadar da bu kadar da profesyonel MasterChef'ten Berk.
Aferin. Benim en çok merak ettiğim ne biliyor musunuz MasterChef'te? Şimdi bir anda atıyorum künefe yapacaksınız diyor. Belki o adam künefe yapmayı bilmiyor. Onu...
Evet, sizden künefe istiyoruz arkadaşlar, künefe.
Bu mu şimdi olay?
Evet, jelibon.
Neymiş bu? Soçara peç mi ne? Ne bu?
<laughs> Saçara peçe benziyor mu?
Soçara peç.
Bakıyoruz. üç, iki, bir. Güzel mi?
Ne?
Bence çok güzel.
Bizim nasıl bir tad almam gerekiyordu?
<laughs> Saçara peç gibi.
O ne bilmiyorum ki.
<laughs>
Arkadaşlar <laughs> hayır, tadını bilmiyorum. Arkadaşlar tadı güzel bu arada.
Var ya, bir şey söyleyeyim mi? O jelibonla alakası yok ama bunu yapın. Çok güzel.
Bu arada ne oluyor biliyor musunuz? Sizi bir tık bug'da bırakıyor.
Tatlı ekşi karışımını seviyorsanız net yapın. Çok güzel değil mi?
Ulan bir tık arafta bırakıyor ya, güzel.
Benim kamerayı kapatın, ben bundan yiyeceğim.
Hadi sonrasına geçmemiz lazım.
<laughs> Tamam.
Ha, kır. Kır bir de.
Bir şey olmaz. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ikinci denememizde şu ortada gördüğümüz Cheetos çipsini alıyoruz, eziyoruz, eziyoruz. Sonra sanki bu tavukmuş da bunu una buluyormuşuz gibi turşuyu buluyoruz ve diyorlar ki mükemmel oluyor tadı. İnanıyor musun?
Bence şu moru katmazsak, hatta mor ve yeşili direkt katmayalım, önce turuncuyla deneyelim. Ne diyorsun?
Tamam.
Bence o zaman on numara olabilir.
En güzel zaten turuncu.
Çünkü bu ayak kokuyor bir tık ve <laughs> genelde böyle kötü kokan şeyler her zaman en güzel olur. Bak ben bu kafamı buraya vuracağım he en sonunda.
<laughs>
Birazcık sal beni, sal beni bir tık. Heh.
Sen bunları bir ez.
Buyurun hanımefendi, önce siz başlayın. Ben kendime farklı bir taktik buldum. Kafamı vurmayayım yine. Heh.
Aa bir dakika, o çok mantıklı. Bir şey diyeceğim, bu böyle ezilme, tam sen öyle.
Yemin ederim yine zeka küpü he. Bir şey diyeceğim, bunun spesifik bir ismi var mı? Eğer spesifik bir ismi yoksa biz koyalım ismini.
Neyin? Bunun ismi ne biliyor musun?
Bence bunun ismi
<laughs> Bir dakika.
Turşulu yok. Rick and Morty'de bir tane turşu orada mı vardı? Turşu Rick vardı değil mi? Evet, Turşu Rick.
Evet.
Bunun adı Turşu Rick olsun.
Tamam. Koyduk. İsmi Turşurik.
Çit, hayır.
Umarım güzeldir.
Cheetoslu, hayır. Cheetoslu Turşu Rick. Bunu kes.
Şimdi oradan turşuyu getirdik.
Bunu kes. Arkadaşlar olay buymuş. Gel. Gel.
Bir dakika, aynı anda ya insan.
Yok, göstereceğim yakından. Olay buymuş. Bak her tarafını buladım.
Şu an çok çirkin duruyor ama.
Cheetos'a buladım. Bakalım.
Hazır mıyız?
Yes.
üç. Tokuştur. Heh. üç, iki, bir. Çok çirkin. Hmm.
Güzel bir şey değil.
Hiç güzel değil ya. Bu ne? Çok güzel. Bunu geç direkt ya. Güzelim turşu, ne gerek var bir şey bulamaya?
Bu ne? Al götür şunu. Rol yapıyorsam adam değilim bak. İğrenç.
Üçüncü ile beraber sizlerleyiz arkadaşlar. Şimdi bunu bilmeyen yok.
Ananı ya.
<laughs> Bu nasıl başarı?
Bilmiyorum, sallıyordum koptu.
<laughs>
Arkadaşlar bu biraz dayanıksızmış. Bunu o yüzden sallıyoruz.
Tamamen Berk'in suçu bu arada. Neyse ki ben Berk'i tanıdığım için fazladan biber aldım.
Dondurmada da hep böyle yaparım. Bir part şöyle bir aşağıya doğru gitsin. Üstten dondurmayı yerken dilimle ittiririm. En dibine kadar dondurma dolsun diye. Siz böyle yapıyor musunuz?
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bunu ben de yapıyorum.
Yani en son külahı böyle bomboş yemeyeyim diye sürekli yerken dilimi ittiririm.
Yeter artık ya, sen cips mi yiyeceksin yoksa biberli şeyli TikTok yemeği mi yiyeceksin?
Al, al, al.
Hayır. <laughs>
Bu arada
Tamam. Hazır mıyız?
hiç değiliz. A S M R son iki, üç, dört.
İki, üç, dört.
Hmm. Hmm. Ben çok sevdim.
Oğlum yine de güzel oldu lan.
Bence çok güzel oldu.
Harbiden. Bak bu üçlü de yani süt ürünlerinden herhangi bir şey. Mesela peynir ya da yoğurt. Biber ama hangi biber olduğu önemli değil ve cips. Hangi cips olduğu önemli değil. Bu üçlüde bir bozukluk var. Her türlü güzel oluyor.
Puan on üzerinden üç, iki, bir, yedi,
dokuz. Ben çok sevdim. Bence yedi ile dokuzun arasını alıp sekiz yapalım.
sekiz, sekiz. Aynen sekiz.
Ama bir dakika. Üzümlü lime, lime'lı üzümden daha güzeldi. O yüzden bence dokuz olsun.
sekiz buçuk.
sekiz virgül yetmiş beş.
sekiz buçuk.
yetmiş beş.
sekiz buçuk. sekiz altmış.
sekiz.
sekiz altmış.
dokuz. dokuz.
sekiz yetmiş.
on.
sekiz yetmiş.
on buçuk.
altı.
dokuz buçuk.
yetmiş. sekiz yetmiş.
Tamam.
Tamam. sekiz yetmiş dedik.
sekiz yetmişte anlaştık.
<laughs>
Arkadaşlar e, yoğurtlu, cipsli biberimize puanımız sekiz virgül yetmiş. on üzerinden.
Bunu evde böyle ara ara atıyorum güzel bir atıştırmalık yapmak istediğinizde bence yenilebilir. Ve en güzel, en güzel şeye hazır mısınız arkadaşlar? Bunu TikTok'ta, normal TikTok'ta gördüğümde denemek çok istemiştim. Umarım başarılı olur. Her deneyim, ya sen benim bir sakin dur. Niye ya? Bak usludur çocuğum, usludur.
Açım. Aç. Aç.
Tamam. Şimdi doyacaksın, doyacaksın. Şimdi olay ne biliyor musunuz? Kupada ve sadece mikrodalga kullanarak mac and cheese yapmak. Sence olacak mı?
Ben mac and cheese'i ben bir sokak çocuğu olduğum için daha önce hayatımda hiç yemedim.
Ne? Sus söyleme, Selinay bacım yedirdi sana.
Fak Fakirin kralıyım. Ee, hiç yemedim arkadaşlar. Bilmiyorum öyle şeyleri. Ha, bir kere yemiş olabilirim. O da ısmarlamışlardır zengin arkadaşlarımız.
Şimdi ilk önce bunun içine,
Bu makarnayı haşlamamız gerekmiyor mu yiyebilmek için?
işte olay bu. Makarnayı haşlamaya üşenmene gerek yok çünkü mikrodalgada yapacağız. Bak şimdi. Kaç kaşık?
Ya o ne? Bırak kaşığı, bırak.
Hayır hayır, onu ölçü alacağım bak bir çarpmam lazım.
Öyle eline koyacağım.
<laughs> Aynen. Ya <laughs> ver. Bırak beni. Ya hayır ya, ölçüsü var diyorum. Oh kafam çok.
Bak ya, var ya pasaklısın.
Sensin pasaklı.
Sen bana
Sus.
böyle mi örnek olacaksın?
Nasıl örnek?
O zaman ben de şunu açayım.
Şimdi bakın dibine koydum makarnaları. Ya <laughs> sana göstermiyorum, onları gösteriyorum. İçine biraz su. Bence bu yeterli. Sizce? Ya <laughs> arkadaşım bu çocuk niye böyle yaramazlaştı? Hani böyle insanların dört yaş beş yaş sendromu olur ya böyle.
beş yaş.
Aynen. Senin de yirmi bir yaş sendromun gelmiş.
İnsanların dört beş yaş sendromu mu?
Evet, küçük çocukların oluyor. Mikrodalgamızı açıyoruz. Mikrodalgayı koyuyoruz. Şimdi bunu aralıklarla takip edeceğiz. İlk önce bir, bir dakika yapalım.
Bütün ışını kafana yiyeceksin şimdi. Önünde durulmaz sana öğretmediler mi?
<laughs>
<laughs> Belki önünde durulmaz.
Üçüncü kolum çıkar mı şuradan?
<laughs> Dur belki çıkar. Dur orada dur. Bekliyoruz. Ara ara kontrol edeceğiz. Buradaki olay makarnanın oradaki suyun bitmesini beklemek. Küçük küçük bir taşmalar olmuş.
O makarna kokusu geliyor ama taşmış. Bek.
Dikkat et, sıcak.
Yo, burası sıcak değil.
Eminsin? Şimdi aa, aa!
Ay ay!
<laughs> Ya şakaya bak ya. Olmuş bu arada.
Gerçekten.
Evet.
Bakayım.
Sıcak.
Olmuş mu?
Evet. Ne? Olmamış mı? Bana artistlik yapma, olmuş.
Yumuşamış da arkadaşlar, böyle bir makarna şeyi yok. Yani ette şey vardır ya, az pişmiş, çok pişmiş, orta pişmiş. Bu pişmemiş bir makarna.
O zaman daha çok bekle. Bir daha pişireceğim.
Dur bir tane daha alayım, bir tane daha alayım.
Olmuş mu?
Olmuş olmuş valla.
<laughs> Tamam.
Olmuş. Gerek yok, ben beklemek istemiyorum.
Daha zaten daha pişireceğimiz için şimdi içine evet az bir şey süt koyuyoruz.
Hadi abi pişecek. Ya süt tadı da vallahi hiç sevmiyorum.
Süt tadı gelmeyecek. <laughs> Sen ne mızmızlandı bu çocuk ya. Arkadaşlar bir dahaki videoma Berk'in
He?
kardeşi gelsin diyorsanız videoyu beğenin.
Ne dedin?
Şimdi kaşarı bol koyuyoruz ki bir yerden tadı kurtarsın.
Şimdi bunun adı mac and cheese mi?
Evet. Mac and cheese.
Bu arada Mac demişken bir sonraki deneyeceğimiz şey McDonald's'ta.
Ve onun yorumları hep çok iyi. Yani onun olması lazım.
Ama şey düşün. Şimdi spoiler'ı verdik zaten, konuşalım o yüzden. Yani kahve zaten sütlü oluyor gibi bir şey oluyor.
Evet ama düşün o dondurmanın tadı ne kadar güzel. Biliyorsun sen.
Hı hı.
McDonald's'ın dondurmasının tadı çok güzel, sade.
Dondurma değil bu arada, krema gibi bir şey var.
Evet, o yüzden bence çok güzel olacak. Yaklaşık bir otuz saniye daha bekledik ve al bakalım.
Allah.
Alabiliyor musun? Sıcak mı?
Alıyorum alıyorum. Burası fazla ısınmıyor.
Aa. Ya ne? Oo!
Hayır, güzel kokuyor da böyle ben hafif bir süt kokusu aldığım zaman iğreniyorum.
Minicik bir süt kokusu aldı. Bu arada kaşar az olmuş.
Az mı olmuş?
<laughs>
Ne var oğlum, neye gülüyorsun?
Sütlü makarna.
Ay, iyice geldi kokusu sütü.
<laughs> Süt kaynadı.
Sütü çok koydun çünkü.
Ay sütü çok koydum. Azaltırım. Azaltırım.
Ben onu hayatta yemem. Pelin, arkadaşlar Pelin denesin, Pelin puanlasın, ben gerçekten onu denemem.
Ay döküldü biraz.
Bebeğim o çek, çek. Böyle krem şeyi, makarnayı ilk kremalı yaptığın zaman da ilk kokusu var ya böyle en yoğun gelen.
Hadi bakalım ne kadar YouTuber'sın.
Hadi, hadi.
Ben yemem, denemem Ciddiyim, denemem, dene.
O zaman peyniri çoğaltıp tekrar bekleyeceğiz.
Hayır ya, dene.
Berk mızmızlandığı için ben deniyorum.
Ya Pelin, sen peynir denedin mi?
<laughs> Ne alaka?
Cipste. Hadi YouTuber'san hadi cip, o şey biberin içine peynir koyalım.
Hayır, peynir benim kırmızı çizgim olmaz.
Ya süt de benim kırmızı çizgim. Oo, kaşar güzel erimiş. Ama süt tadı vardır onda.
Hmm.
Güzel.
Hmm. <laughs> on üzerinden beş veriyorum.
Bir şey söyleyeyim. Mac and cheese, mac and cheese dedim. Bu muydu mac and cheese? Makarnayı ziyan etti.
Yapan kişi arkadaşlar çok güzel yapmıştı. Bence biz beceremedik.
Bence ziyan etti.
Ya da bu kadar süre yok, mikrodalganın başında bekle, yok pişecek mi yapana kadar açın normal mac and cheese yapın. Buna puanım on üzerinden beş.
Benim eksi beş.
Son deneyeceğimiz şey McDonald's'ta. Berk zaten söylemişti bu durumu. Oraya gidiyoruz. Benim en umutlu olduğum şey de o bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada mükemmel olacak muhtemelen. Onu denemek istiyorum ben harbiden.
Evet. O zaman let's go.
Arkadaşlar şöyle ki son item'ımızı, son deneyeceğimiz ilginç yiyeceği e, unuttuk. Nasıl unuttuk? Normalde videoyu dün çektik ve dün onu da deneyecektik derken yoğunluktan dolayı aklımızdan çıktı. Biz de şu an o yüzden kıyafetlerimiz farklı. Bugün geldik sabahın köründe sizin için bunu da denemeye karar verdik.
Evet. Çünkü söz verdik, deneyeceğiz dedik.
Elimizde bir adet McDonald's dondurması, şu tamamen kremadan oluşan ve bir adet de McDonald's filtre kahvesi mevcut.
Soğuk. Evet.
Soğuk.
Şimdi ilk önce bence sen bu kahvenin ilk normal tadına bak.
Ya hayır ya.
<laughs> Hadi hadi. Berk böyle kahveyi hiç sevmiyor.
Ama güzel olsa ben içeceğim. O zaman iznin varsa bu denemeyi ben gerçekleştirmek istiyorum.
Tamam. Aa, güzelim dondurma gidiyor. Ben bu dondurmaya bayılıyorum biliyor musun?
Jübülüp, jübülüp, jübülüp.
<laughs> Bence bu sandığımızdan daha zor olacak.
Tut, sen aşağıdan tutsana.
Dur şöyle ayırayım.
Aa, ver, ver, ver.
Sakın üstüme dökme ha.
Ve
<laughs> Sanki dondurmayı ziyan ediyormuş gibi hissediyor musun?
hayır ya, çok daha güzel bir amaç için bir dondurma feda edilecek. Ne olmuş?
Keşke az koydursaydım kahveyi. Biz bunu nasıl karıştıracağız?
Evet, biraz da biraz daha koyarsam.
Ay dur.
Bekle dur, şu pipeti bir kurtarayım.
Bence dışarıda karıştıralım. Yerde.
Sen şimdi ne yap biliyor musun? Al bunu.
Ne?
Al bunu, onu bana ver. Elinin üstüne doğru yapıyorum ki ne olur ne olmaz diye.
<laughs> Hayır, giydiğim şey de krem.
Bak şu an tam karışmadı ama az kaldı.
Hadi. İçelim. Bence artık yeter. Bak dışarıya fışkırıyor. Tadına bakıyorum. Aa! Ne? Nasıl?
Güzel lan.
Gerçekten mi?
Şeker atmadan ilk defa bir kahve ortalama geldi bana. Normalde ben hep şekerli içerim, şerbet gibi.
Hmm.
Gayet güzel bence. Ne ayıp ya.
Tam ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şeker katmadan bir kahveyi nasıl güzelleştirebiliriz? Bu. Gerçi bunun içinde şeker yok mu?
Şey gibi düşünün ya. Şu an şekersiz süt tozlu kahve oldu. Tadı mis gibi, on numara. İki tane şekerle var ya, mis gibi olur.
Bence bayağı güzel. Evet, hatta iki şekerli değil, birazcık daha şundan koyarsak bildiğiniz kahveli milkshake. Heh. Biraz daha koyarsak kahveli milkshake olabilir.
Gerçi evet, içindeki dondurma tam şey olmadığı için milkshake gibi de birazcık pütür geliyor arada. Bir şey söyleyeyim mi? Benim favorim buydu.
Bu muydu?
Bence bu.
Benim ikinci favorim bu.
Bence bence senin de ilk favorin bu. Bu bu. Vallahi bu.
Bu mu?
Bu bu.
Hayır, üzümlü olanı. Ben ekşi tatlı şeyleri çok sevdiğim için en çok üzümlü ve lime'lı olanı sevdim.
Arkadaşlar üzümlü lime'lı olan birazcık gereksizdi. Yani tadı tamam güzeldi ama hani böyle her gün sabah akşam yapıp yemezsin, anladın mı?
Ay, çok güzeldi.
Ne gerek var öyle bir şey yapmaya?
Görürsün, yapıp yiyeceğim.
Bu arada on numara beş yıldız bu kahve.
<laughs>
Gerçekten siz de yapabilirsiniz bu şekilde. Arkadaşlar.
O zaman videonun sonuna geldik artık. Videoyu sevdiyseniz videoya ne bakıyorsun öyle, bak gözüme gözüme bakıyor. Hayır, ilk önce ilk önce favorilerini sırala hemen.
Arkadaşlar.
Bir, iki,
Kahve. Ee, tabii ki biberli ve cipsli, biz patoslu yapamadık. Ee, ilginç biberli karışım.
üç,
Üzüm.
üzüm. Peki üçünden birini kesin yapıp yerim dediğin?
Turşu iğrenç mesela.
Evet, turşu çok iyi. Sakın denemeyin. <coughs> Boşuna vakit kaybı. Benim ilki üzümlü, ikincisi kahve, üçüncüsü de biber oldu.
on üzerinden on arkadaşlar.
Siz de bunu denemeyi unutmayın bence. Eğer daha fazla böyle TikTok hileleri değil, değil pardon, bunu sana çekeceğiz.
Arkadaşlar daha fazla TikTok ilginç yemeklerini denememizi isterseniz bu videoya like atmayı, yorumlarda daha çok istediğinizi belirtmeyi, kanala abone olmayı, Berk'in kanalına da abone olmayı ve kanalların bildirimlerini açıp videoyu kapatıp gidip uyumayı unutmayın. Git uyu artık ya.
Duymasınlar ya, daha diğer videolar var, belki onları seyrederler.
Ha, gerçi onları izleyeceksen evet uyuma.
Hepinizi kocaman öptük. Sen onu dökmeden videoyu kapatıyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Görüşürüz.